Ali küçük bir kasabada doğup büyümüş sıradan bir gençti. Kasabanın tek caddesinde yürürken herkesin birbirini tanıdığı bu yerde hayatının çok sıkıcı olduğunu düşünürdü. Sabahları saat yedide kalkar, fabrikadaki işine gider, akşamları da televizyonun karşısına geçerdi. Ali'nin hayatı monoton bir döngüden ibaretti. Bir gün lise arkadaşı Ahmet'in sosyal medyada paylaştığı fotoğraflara rastladı. Ahmet dünyanın dört bir yanını geziyor, egzotik yerlerde maceralar yaşıyor, önemli insanlarla tanışıyordu. Ali bu fotoğraflara baktıkça hayatında bir şeylerin eksik olduğunu hissetti. Ali Ahmet'le iletişime geçmeye karar verdi. Bir gün Ahmet'in yaşadığı şehre gitmek için tren bileti aldı. Ahmet'le buluştuğunda eski dostunu hayranlıkla izledi. Ahmet'in enerjisi Ali'ye ilham vermişti. "Ahmet," dedi Ali, "bu kadar şeyi nasıl başardın? Ben de senin gibi olmak istiyorum." Ahmet bir kahve siparişi verip rahat bir sandalyeye yerleşti. "Bak Ali," dedi gülümseyerek, "çevremizdeki beş insanın ortalamasıyız. Eğer kendini geliştirmek istiyorsan çevrendeki insanları dikkatle seçmelisin." Ali bu sözlerin ne anlama geldiğini tam olarak anlamasa da içten içe bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyordu. Şehre döndüğünde hayatındaki insanlara baktı. Fabrikadaki iş arkadaşları, çocukluk arkadaşları ve ailesi. Hepsi iyi insanlardı. Ama hiçbiri Ali'nin hayallerine ulaşmasına yardımcı olacak kapasitede değillerdi. Bir gün kasabada her akşam buluştukları kahvede otururken arkadaşı Hasan'a döndü. "Hasan, ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Belki de şehre taşınmam lazım." Hasan kahvesini yudumlayarak başını salladı. "Haklısın Ali, belki gerçekten de değişikliğe ihtiyacın var." Ali kararını verdi ve büyük şehre taşındı. İlk başlarda yalnızlık çekti ama zamanla yeni insanlarla tanışmaya başladı. Bir gün bir sanat galerisinde gezerken Leyla adında bir ressamla tanıştı. Leyla, Ali'yi arkadaş grubuna dahil etti. Bu grup yazarlar, girişimciler ve sanatçılardan oluşuyordu. Her biri kendi alanında başarılıydı ve Ali'ye ilham veriyorlardı. Ali bu yeni arkadaşlarıyla vakit geçirdikçe onların enerjisi ve tutkusu ona da bulaştı. Leyla Ali'ye "Neden sen de bir şeyler yaratmıyorsun?" dedi. Bu sözler Ali'nin kafasında yeni bir ışık yaktı. Ali çocukluğundan beri yazmayı sevdiğini hatırladı ve blog yazmaya başladı. Kısa sürede yazıları büyük ilgi gördü.
Bir gün blog yazılarından birini okuyan bir girişimci Ali'ye ulaşarak onunla çalışmak istediğini söyledi. Ali bu teklifi kabul etti ve kendi işini kurdu. Yavaş yavaş hayalleri gerçeğe dönüşmeye başladı. Dünya çapında seyahat ediyor, yeni yerler keşfediyor ve farklı kültürleri deneyimliyordu. Eski kasabasına döndüğünde arkadaşları ona şaşkınlıkla baktı. Ali'nin hayatındaki bu büyük değişim onların da ilgisini çekmişti. Ali kahvehanede eski dostlarına hayat hikayesini anlattı. Çevremizdeki beş insanın ortalamasıyız dedi. Eğer hayatınızda bir şeylerin değişmesini istiyorsanız çevrenizi değiştirin. Bu sözler kasabadaki birçok kişiyi düşündürdü. Ali'nin hikayesi onlara ilham verdi ve hayatlarında değişiklik yapma cesaretini bulmalarını sağladı. Ali hayatında doğru insanlarla tanışmanın ve onların enerjisinden ilham almanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişti. Artık sıradan bir genç değildi. Hayallerini gerçekleştirmiş ve mutlu, başarılı bir insandı.